Bu eğitim videosunda öz nitelik tablosunu dışarıya aktarmayı öğreneceksiniz. Katman kutusunda katman seçeneklerinden öz nitelik tablosunu açtıktan sonra gelen panelde dışa aktar menüsünde indirme seçenekleri mevcuttur. Öz nitelik tablosunu Excel, P D F, JSON ve C S V uzantılı dosyalar olarak indirmek mümkündür. Excel olarak indir seçeneğine tıklandığında tüm kayıtlar Excel olarak iner. P D F olarak indir seçeneğine tıklandığında tüm kayıtlar P D F olarak iner. JSON olarak indir seçeneğine tıklandığında tüm kayıtlar JSON olarak iner. C S V olarak indir seçeneğine tıklandığında tüm kayıtlar C S V datası olarak iner. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi bir sonraki videoya geçebilirsiniz.